Dünyanın en eski kütüphanesi konusunda farklı görüşler bulunsa da genellikle milattan önce yedinci yüzyılda kurulan Asur Kütüphanesi veya Ashurbanipal Kütüphanesi, dünyanın bilinen en eski kütüphanelerinden biri olarak kabul edilir. Bu kütüphane Asur İmparatoru Ashurbanipal tarafından Ninova şehrinde, bugünkü Irak'ın kuzeyinde kurulmuştur. Kütüphane çok sayıda kil tablet, yazılı belgeler ve antik metinleri içermekteydi. Yapılan kazılarda otuz binin üzerinde tablet bulunmuştur. Bu metinler o dönemin bilim, edebiyat, tarih ve din konularında önemli bilgiler sunmaktadır. Ancak daha eski kütüphane örnekleri de mevcuttur. Mesela Mısır'daki İskenderiye Kütüphanesi, milattan önce üçüncü yüzyıl kuruldu ve dünya tarihinin en ünlü kütüphanelerinden biri olarak kabul edilir. Fakat zamanla yok olmuştur. Aslında eski medeniyetlerde yazılı belgeler ve kitaplar genellikle tapınaklarda veya saraylarda korunurdu. Bu nedenle kesin olarak dünyanın en eski kütüphanesi hakkında net bir tanım yapmak zor olsa da, Ashurbanipal'ın kütüphanesi, tarihçiler tarafından oldukça önemli bir erken örnek olarak gösterilmektedir.